Arkadaşlar Allah kimsenin başına getirmesin.
Yok arkadaşlar, görünmedi ve bir de millet şu an yukarı çıktılar bak.
Allah-u Teala kimsenin.
Bulunduğu yer. Şu an arama ekibi nehrin içinde arkadaşlar. Arıyorlar.
Arama ekibi gitti. Hani arama ekibi?
Bir dalgıç ekibi sadece arıyor ama yani böyle bulunamaz.
Arkadaşlar millet de dağıldı.
Yarın duyduğuma göre yarın Diyarbakır'dan ekip gelecek arkadaşlar.
Aynen. Takip edin. Biz yarın tekrar buraya gelip size bilgi veririz.
Şırnak Cizre arkadaşlar.
Yani merak eden insanlar varsa. İnşallah en kısa zamanda bulunur.
Lan dalgıç ne yapıyor?
Aynen, amin inşallah. Allah sağlık versin ailesine. Çok zor bir durum.
Yok kardeşim bak diyorsunuz ya, bir dakika.
10 yaş.
Diyorsunuz ya orada ne işi var arkadaş? Hani eceli gelmiş demek ki. Yani o da bile isteye buraya gelmemiş, eceli gelmiş. O da buraya gelmiş, düşmüş, boğulmuş. E senin ecelin gelse sen ne kadar yüzme de bilsen, sen ne kadar büyük de olsan, yani sen de gelip burada boğulursun. E keşke gelmeseydi. Biz de bunu diyoruz ama ne işi var orada diyorsunuz.
Arkadaşlar düşün bak. Nehrin ortasında boğuluyor. Karşı taraftan balık tutan adam malzemeleriyle geliyor. Buradan bir kişi atlıyor. Büyük bir adam ha. 30 yaşlarında biri bu taraftan atlayıp kurtarmaya gidiyor. Ve her iki taraftan geliyor kurtarmaya. Bak tam yaklaşırken çocuk kayboluyor gözler önünden. Hani öyle düşün, eceli gelmiş, kaderi gelmiş ki yoksa belki hani bir 5 saniye daha durursa var ya kurtarılır ha.
Ya bir de şöyle bir şey, hani atlayan adamın üzerinde elbisesi, ayakkabısı olmasa daha hızlı yüzer. Çünkü niye bak hani
Aynen Gülcan, valla keşke böyle bir çare bulsa artık, bir önlem alınsa. Yani yoksa daha çok gider, nice canlar gider arkadaşlar.
Ne dalgıç öyle ne var?
Ya
Bize mi yayını kapatken hatta sabah mı diyse yayını verkin. Arkadaşlar yarın tekrar yayın açarız. Sizi bilgilendiririz. Valla keşke bulunsa da buraya gelip yayın açma. Keşke bulunsa yani. Bizim ümidimiz odur.
arkadaşlar şimdi bazıları belki prim falan diyor. Yani keşke böyle bir olay açılmasaydı da yayın açmasaydı yani bu olay üzerine.
Aynen Zilan.
Mama.
Ne prim kazan. Sabah kardeşim hey abi var ya. Sabahtan beridir izliyorsun sen. Şimdi prim kastınız diyorum. Yaptığın ayıp. Hani prim kastığını düşünüyorsan izleme kardeş. Biz ne kazandık şimdi? Yok.
Kardeşim şimdi şöyle bir şey bak. Sen de burada bilgi edinmiş oluyorsun.
Nazar burası Şırnak, Cizre, Dicle Nehri.
Sen de çocuklarına sahip, yani artık sahip çıkacaksın bunları göre göre, anlatabiliyor muyum sana? Hani prim mirim diyorsun ya, bizim öyle bir derdimiz yok. Anladın? Yani derdi olan varsa senin gibidir ha.
Yok bir daha bu arkadaş gündüz bak, gündüz vaktinden beridir izliyor ha.
Az önce diyor Mehmet işte bilmem şöyle bilmem böyle sabahtan beri yazıyor. Şimdi gelip de yani çok saçma sapan konuşuyorsun ha.
Yani yeni biri gelip böyle bir şey derse ben yine hak vereceğim de sabahtan beri de ne olmuş? Olayı anlat falan şöyle olmuş her şey diyen adam gelmiş yok prim kastınız diyor.
Vallahi arkadaşlar bizim primle işimiz olmaz. Biz öyle insanlar değiliz.
Yok be selam. Yok arkadaşlar herkes dağıldı. Arama kurtarma yarına kaldı arkadaşlar. Ailesi kendi evine arkadaşlar.
Yarın sabah öğlen gibi sabah başlarlar tekrar arama kurtarmaya.
Zilan seni moderatör olarak ekleyelim mi?
Ey bede bikem bu.
Ulan abi bir gibi.
Ne kabil ki bikem o kam ki. Şu sola da خودی که هم اوله بی قاشو. Sen gelirsen mi kete?